Alo. Alo a a a a a a a a a a. Bara bara bara.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Kanka O pili O pili.
Son otuz saniye.
Cere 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 cere.
Orada.
I see you. Para para para.
Ayakta kalan son oyuncu.
B gidiyorlar midden.
Neyse ayarlandı. Ayarlandı ve kalite bok gibi şu anda.
Son on saniye.
Tamam, artık doğru düzgün oynayabilirim.
Spike yerleştirildi.
Sonunda da
Bir düşman kaldı.
ne oluyor? Hayırdır, ben bir daha Tolosima diye arattırdım.
Bu yarının son turu.
Ultim hazır. Çok geç olmadan ekipmanınızı tamamlayın.
Çıkan şeye bak. Yayın izleyemiyorum şu anda. Garip bir sorun var. Şu an yayında mıyım? Ee, izleme gelir birazdan ya. Evet. Başta. Beyler ne oldu ya? İndirdiler adamlar, ne yaptınız siz kendinize?
İleriyi tarıyorum.
Bariyer yerleştirildi.
Bir iki gösterme. Gösterme o.
Uç bakalım.
Av başladı.
Şurası.
Gizlice bakmak yok.
on saat daha yaparlar bunlar artık.
Ha. Dolduruyorum. Birini buldum.
B A arkası adamlar.
Üçte üç. Şahin uçtu.
B.
İleriyi tarıyorum.
Üçü de burada, üçü de.
Bir
İşi bitti.
Orospu çocuğu.
düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ölüm soğuktur dostum.
Sinir ediyor amına kodukları ya.
Taraf değiştiriliyor.
Hoş geldiniz.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Burada bir kişi ben varım amına koyayım yayında. O da yorumlar okumak için giriyorum. Yapacak bir şey yok, yavaş yavaş yükseliriz diye düşünüyorum. Çünkü kısaltmadan kesmeden atıyorum ben buna.
Karşı takım çok sinir oldu bak. <laughs> Kanka bu arada çok sinir edecekler oyunu alarak da ben gardiyan kullanacağım yani, tek etkili şey o.
Derin bir nefes.
Yani videoyu keserek videoyu keserek atarım.
Anladım.
Şimdi şöyle videolar keserek atmaya çalışacağım ama yükleniyor. O yüzden direkt atıyorum.
Spike bende.
Yani
Görüş sağlıyorum.
Kör oldu. Dolduruyorum.
Bak.
bıçak atamadım ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Riske atacağız arkadaşlar. Bıçak elimize bıçak alarak. Elimize bıçak alarak. Yani öyle.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Arkadaşlar biz çalışkanız. Biz yapabiliriz.
Aldılar bu arada Odin'i bak.
Alsınlar, sikimde değil abi. Miau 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 miau. Miau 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 miau.
Görüş sağlıyorum. Şurası.
Arka.
Lan lan.
Savunan başlangıcında düşman. Spike taşıyıcımız düştü.
Oo.
Spike ortada düştü.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Biz var.
Mami hoş geldin. Oh baby. Orası Mami. Suriyeli Mami. Gel Valorant gel, Valorant gel. Arkadaşlar götten yedik.
Hadi, bilinmeze doğru.
A arkası ses verin, B açılanını vurayım.
Dolduruyorum.
Açılır büyük ihtimalle.
Spike düştü. Spike, Spike düştü.
Spike düştü. Spike düştü.
İleriyi tarıyorum.
Spike bende.
Atacağın oku sikeyim. Bak gene oradan geliyor.
Şimdi çürü.
Şok oku.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Sesleri salıyor.
Ya siktir ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Tamam, nasıl istersen. Yayınıma kimse gelmiyor Mami. Destek çıkar mısın bana Mami?
Daha çabuk hallediyor.
Oy oy oy. YouTube beni öne çıkarmıyor arkadaşlar. Ne yapacağım ben? YouTube beni öne çıkarmıyor. Ah. Aa, Serdar yapmacı. Kimler var? Kimler var? Makil var, Beo var, Miles var, Maestro var bak.
Görüş sağlıyorum.
Oynayamıyorum onu ne koyayım ya.
Dolduruyorum.
Av başladı.
Biri gitti.
Spike ortada düştü.
Temizlendi.
Çok ok.
Öylece ölürsün.
Spike bende. Birini buldum.
Öylece ölürsün. Arkada biri var. Kimse yokmuş. Tamam, hallediyoruz. Hemen zıpla.
İleriyi tarıyorum.
Oku atacağım yere bak ya. Ha, sen orada mısın bebek?
Bir düşman kaldı.
Burada.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Oh yeah, son mermiyle vurdum
Dinlen
Odin'i alacağım.
lan.
Oğlum maşallah ne yaptım ben amına koyayım.
Maşallah.
Maşallah.
Uy, adam maşallah maç kazandırdı bize.
Arkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Yüzleri kızarsın.
Okunu içe at kanka.
Görüş sağlıyorum.
A'da düşman.
seksen üç uy.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
Spike düştü.
Ben bunu nasıl açtım lan? Herkes açık değil mi?
Spike bende. Geliyor, tut.
Kur kanka.
Spike.
Kuruldu.
Şöyle gelmiş, şöyle yükselmiş, sonra inmiş. Böyle üç kişi olmuş. Sonra düşmüş.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oho. <clears throat> İyisiniz, iyisiniz. Devam, devam böyle.
Ultim hazır.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız. İleriyi tarıyorum. Ultim hazır.
Gel can benim. Girme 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 gel kanka.
Daha değil.
Gittim mi sandınız?
Spike A'da. Ultim hazır.
Şahin uçtu.
Ya piç.
Kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Ben bana yazar o maç arkadaşlar. Kaybedersek.
Seni pek de işe yarar.
M iki L A F K kalmasaydı bu maç çevrilirdi aslında da.
Gelin be yapalım ya. Biz niye yapıyoruz?
Yayın yayın açacağım diye mal gibi kaldım.
Shift shift ama bak shift.
Spike bende.
Çıktı.
Ne görecekler ki?
Görüş sağlıyorum.
Sesleri salıyorum.
Gözlerini
Vandalı var Viper'ın. Gir sayda kurul.
Spike yerinde. Şut bana avcı derler.
Can basıyor, can basıyor orospu çocuğu.
Çok
Deadlock yerin güzel.
Dostlarımı yok edemem.
Bir düşman kaldı.
İleriyi tarıyorum.
Odin, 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 Odin. Evet. Oo, benim Odin almış, piçe bak.
İşte döktüğümüz gibi yatacağım. Hak ettim bence.
İstesene bir Claw. İster misin?
Nasıl gözüktüğünü merak ettim sadece. Ya tipini sikeyim bana amına koyayım.
Av zamanı. Görüş sağlıyorum.
Ne görecekler ki?
Çok oku.
Gel aşkım gel gel şuraya gel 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 buraya.
Sesleri salıyorum.
Gelmiyor.
Taşıyıcımız düştü.
Dur ya.
Spike A'da düştü.
A atıyorum.
Sıkma amına koyayım, sıkma işte.
Bir düşman kaldı.
Spike al dön bence kanka, o şeyine kalma, ultisine kalma.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Geliyor orada.
Son otuz saniye.
Spike bende.
B dönsene.
Denemez ki.
Dur dur yok. Vururum ya.
Bir kur ya. Kur kur kur.
Son on saniye.
Bir üstüne de bak.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Üste at bir. Üste at. Üste at.
Şahin uçtu.
Ara ve bul. Birini buldum.
Kafana dikkat et kanka. Helal be. Eline sağlık.
Eyvallah.
Al al.
Acı çekmelerine gerek yok. İşimizi hızlıca bitirelim.
Clove ister misin yine?
Bir silaha hayır demem.
Lan yağmacı mı? Ben şey istiyordum o az öncekinden de neyse.
Ah, bir su içer misiniz arkadaşlar? Voda. Suyun tadı yok lan.
İleriyi tarıyorum. Buldum. Şok oku.
Can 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 can.
Can isteyen gelsin.
Orospu çocuğu ya.
Ah.
B'ye girelim.
Reyna ile Cypher var B'de.
Sis atıyorum.
Bir maç bu kadar uzun sürer mi ya?
İleriyi tarıyorum.
Mid'den oynarız aslında.
Spike ortada düştü.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı göremiyorum. Chat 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 chat'e yazın lan.
Son otuz saniye.
Chat'e bir şeyler yazın. Hadi ya of. Hadi chat'e yazın bir şeyler.
Arka arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız düştü.
Spike ortada düştü.
Bir bir kazanıyoruz, bir onlar kazanıyor. Bir biz kazanıyoruz, bir onlar kazanıyor.
Yeni bir sayfa. Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Daş.
Az önceki gibi B yapalım mı?
Yapalım reis, sen nasıl istersen. Keşke Neon alsaydın da ben site açsaydım. Neon'la güzel bir site açardım.
Acımak yok.
Benim harbi ya.
Shift ama shift. Bak buraya crosslandım.
Görüş sağlıyorum.
Av başladı. Spike B'de düştü.
Güzel oynuyor. Ben bir şey yapamam ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey yapamam yani bu elde. Ben de kaybedeceğim çünkü. Chat'e niye bir şey yazmıyorsunuz ya? Chat'e bir şey yazmanızı istiyorum ya.
Son sayı.
Bir kerecik de şey oynayalım. Phantom. Phantom. Phantom nasıl arkadaşlar, görüyorsunuz mu?
Dolduruyorum.
Çok beğendiniz mi?
Dolduruyorum.
Bak, güzel silah. Güzel silah. Hello. Hello.
Görüş sağlıyorum.
Hmm.
Kör ahmaklar. Düşman görüldü.
Orospu çocuğu ya.
Spike A'da düştü.
Sussunlar.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz. Savunucular kazandı.
Hiç oyun oynayasım yok. Bilmiyorum ama hiç oynayasım yok. Neyse arkadaşlar, buraya kadarmış. Bir tane yayınımız da böyle bitti arkadaşlar. Mağazaya bakalım ne bisikler varmış. Hep bok gibi şeyler geliyor arkadaşlar. Valorant'ın amına koyayım. Şimdi ne yapacağız? Kariyere bakalım. Tüm modlar, rekabet detaylar. Bozgun, zafer, bozgun, zafer, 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 zafer. Bozgun, zafer, zafer, bozgun. Ee, bok gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.